Merhaba, Arçelik ailesinden konforunuzu düşünen bu termosifonumuz teknolojisiyle evinizdeki sıcak su ihtiyacınızı her an gidermeye hazır. Banyonuzun şıklığına şıklık katacak termosifonumuzun kullanımı çok kolay. Geniş mavi ışıklı LCD ekranı üzerinden ayarlarınızı yapabilir ve su sıcaklığındaki değişimi takip edebilirsiniz. Üstelik elektrik kesilse bile akıllı termosifonunuz tekrar açıldığında en son ayarladığınız değerlerde otomatik olarak çalışmaya devam eder. Ayrıca beklenmeyen durumlarla karşılaştığınızda ekranda görünen kodlar size o durumla ilgili bilgi verir. Termosifonunuzun iç tasarımında titanyum katkılı emaye kullanılmıştır. Bu da uzun ömür demektir. Ayrıca iç kısmındaki magnezyum anot koruma özelliği de uzun ömre katkı sağlar. Zamanla aşınan bölgeleri onararak paslanmayı önler. Yüksek sıcaklıkların zaman içinde termosifonunuzun rezistansında kireçlenme yapabileceğini biliyor muydunuz? Merak etmeyin. Bunu önlemek için Eco Mod özelliği var. Bu özellik sıcaklığı dengede tutarak hem makinenizi kireçten korur hem de tasarruf sağlar. Sizin de içiniz rahat eder. Termosifonunuzda donma koruma emniyeti bile var. Eğer su sıcaklığı 6 derecenin altına düşerse termosifonunuzda donma koruma emniyeti devreye girer ve su sıcaklığını uygun değere kadar yükseltir. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.